Ama sen ya.
İşte rahat ol, kendin olduğun zaman önemli değil gerisi.
İrlanda bayrağına dönüşmüş normalde İtalya bayrağı. iki bin on üçün sonundan beri bende bu, evet. Burayı öğren abi.
Ne dedim sana? Bak yeni modelin bataryaları daha kötü. Ee, şöyle söyleyeyim. Benim en sevmediğim şey beni video çekiyor ya,
Dengem bozuldu değil mi birden?
De- devir artık böyle çalışıyor.
sevmiyorum hiç.
Gizli kameraya çekeceğim seni bundan sonra.
İşte sevmiyorum ben onu. Şu an yapmacık olma ihtimalim yüksek. Yapma kardeşim. <laughs>
O zaman biz bir şey çekemeyiz ki yani, sen böyle triplere gireceksen yandık biz yani.
Millet gibi. Ama sen ya, ya Resulallah.
Kamerayı görünce
Kameradan şey olmuyorum kardeşim.
sapıtıyorsun.
Sapıtmıyorum da.
Oğlum doğal ol, ben yokum gibi.
Ben takıntılı birisiyim biliyorsun ya. Mükemmel takıntısı olduğum için.
Yok, seni psikiyatriye gönderelim.
Orada bir hata yapar mıyım diye düşünüyorum.
İşte rahat ol, kendin olduğun zaman önemli değil gerisi. Kendin olacaksın her zaman.
Neyse şu yarmağı sıkacağım ben.
A G V. A G V olanların genelde kaskı mı oluyor? Şu A G V etiketi kaskın etiketi mi oluyor?
Kask evet. Tabii artık o İrlanda bayrağına dönüşmüş normalde İtalya bayrağı. <laughs> Zamanla solmuş biraz.
Olmuş evet.
Bana dese ben İrlanda derim ona. İtalya demem mi?
A G V.
Evet, evet. İşte eskiden takıldığı zaman İtalya'ymış yani. iki bin on üçün sonundan beri bende bu, evet. Hmm. Üniversiteyi bununla bitirdim.
Cihaz hakkını fazlasıyla vermiş.
Evet. Ama şöyle yani o ona rağmen hala şey yani ayakta.
İşini görüyorsa hala
Yani daha kötü kullanılamaz yani bu bilgisayar.
yeni M birler ya kardeşim biz performans diyoruz. Bize gidip en incesini yapmak zorunda değiliz. Adam şu incelikte makine yapıyor H serisi işlemci.
Ne yapacağız yani? Doğru diyorsun. Ya bende de şöyle şimdi mesela işte de bilgisayarlar kullanıyoruz yani işte e, kardeşime de oyun bilgisayarı falan da aldım. Hani bakıyorum ekranlarına. Bunun verdiği tadı vermiyor yani.
Yanıma yaklaşma.
O retina ekranın şeyi başka yani.
En sevmediğim şey de şu pili sökmektir.
Pil şişmiş mi? Ha, şuradaki müze mi şişmiş?
Çok da tutmak istemiyorum. Burada bağlam.
Siz de mi bizi Google'dan buldunuz?
Evet.
Ya haritalardan mı yoksa?
Google. Google haritalar.
Kaçıncı sırada çıktık?
Şöyle ben direkt hani Google haritaları tamirci diye yazmadım ya. Şey Apple MacBook tamiri yazdığım zaman gene işte İstanbul Anadolu çıktı. Ee, Kadıköy yani sık geldiğimi bildiğim için oraya baktım. İlk siz çıktınız Kadıköy'de. Ha şöyle direkt harita dışında da sizin web siteniz var galiba.
Google'da.
Web siteniz çıktı. O telefon numarasını ben web sitesinden buldum.
Hmm.
Web sitesi nasıl anlaşılır mı peki?
Gayet iyi yani web sitesi.
İyi.
Hatta şey yani direkt spesifik olarak bu modellerin yılları yazıyor. O yüzden dedim ha dedim, doğru, doğru yer burası.
Mehmet Ali. Hemen onu atayım gel. Burada durmasın o.
Evet. Bana bir övgü geldi sanki buradan Emre.
Okuyor zaten.
Ne diyorsun?
Yani o web, web sitesine özenilmiş ya.
Selamünaleyküm.
Ha kardeşim hoş geldin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne yaptınız? Ne sıkıntı çıktı?
S S D bitmiş abi.
Hadi ya.
Aynen.
S S D değişecek ve batarya mı Emrah Bey?
Evet.
Setup var mı S S D'nin üzerinde takılı? Öyle setup var mı üzerinde S S D'nin?
Ne
Var var.
Var.
yapıldı ki abi?
Ha, iyi bakalım.
Batarya şişmiş yani. Yani yılların kullanımı. Onların hepsine yok canım.
Hiç değiştirmiş miydim peki?
Hiç değişmemiş. Apple da zaten fiyatı duyunca büyük ihtimal değiştirmezdi. <laughs> Çünkü Apple bunları eskiden top case olarak değiştiriyordu. Yeni sistemde artık iPhone'daki gibi e, böyle çift taraflı şeyle yapıyor. Silikon bazlı. Çekiyorsun.
Hı hı.
Şurada tutma şeyleri var. Çekiyorsun, çıkarıyorsun. Çünkü ona da çok maliyetli oluyor. Kasayla değiştirince e, kasa maliyeti çıkıyor gereksiz.
Kendi teknisyenleri değiştirebilsin diye onu yapıyor bence.
Sen ne var ne yok abi?
İyi abi, çok şükür.
Evet.
Kilo almışsın galiba.
Biraz güldürüyorlar bizi.
Ay bir de bu.
Ben anlarım. <laughs> Kötü durmuyor mu?
Anlatın.
Yoksa onların Apple'ın kendi teknisyenleri bu şekilde batarya değiştiremez.
Kimin ya? Bizim şirket.
Şirket şey Sodexo filmi.
Ama onları değiştiriyorlar.
Aynen öyle. Bende de M bir var da benim de batarya gitti gidecek.
Burayı öğren abi.
Ne dedim sana? Bak yeni modelin bataryaları daha kötü.
So, abiden fiyat al, burayı hususi bulduk.
Nasıl abi M bir bataryaları fiyatları?
M birlerin A yirmi üç yirmi mi senin modelin? yirmi üç otuz sekiz mi?
yirmi üç otuz yedi olması lazım.
Air.
Air o zaman seninki.
Air, aynen.
Yüzde kaçta ki şu an performans pili?
Valla eskiye göre bir üçte bir falan düştü abi. Tam sayısını söyleyemeyeceğim de.
Üçte bir düştüyse sen o zaman biraz kötü kullananlardansın abi.
Vallahi eskiden yedi sekiz saat aralıksız kullanılıyordu. Şu an
O biraz yazılımda da bozuyorlar.
olabilir. Güncelleme aldıkça. Ya bilgisayarda hiçbir sıkıntı yok.
Değil mi? Öyle bir kom, kom, kom- komplo değil yani o.
Bakım yaptıramıyor iyiydi. Şimdi M birler çok iyi makine işlemciler.
Oyun falan da bilmem yani.
Zaten ilk çıkan M taban, ARM tabanlı işlemci onlar.
Hı hı.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Fan olmadığı için ee, Bakım yapmadığın zaman belli bir süre sonra o C P U'lar patlamaya başlayacak.
Hı hı.
Ki Intel'ler berbattı o konuda. A on dokuz otuz iki, iki bin on sekizden çıkan ilk Air'ler. Ee, ama onun daha berbatı bence iki bin yirmi Air'leri. Yani M bir ile birlikte ç-, satılan ama Intel tabanlı. A yirmi bir yetmiş dokuzlar.
Evet.
O kadar kötü ki performansı. Beş para etmez ki. Onlarda da yani fan da var. M birde hiç fan bile yok.
M birin batarya maliyeti ne oluyor abi değiştirsek?
Bakmam lazım ya. Şimdi biraz sonra bakıp söyleyeyim mi? Yani çok gelmediği için şu an. Ama yakında yani artık bu yıldan itibaren düşmeye başlar. Hani yine geliyordu ama mesela sıvı temas olmuş.
Hı hı.
Bir de çoğu insan aslında bataryası kötü durumda oluyor. Mesela arkadaş da fark etmez. Bir batarya şişmiş. Allah korusun. Bir yangın çıkarsa bu tür ürünleri çok kullanmamak lazım.